Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu video Xbox'tan oyuna yeni başlayan arkadaşlar için daha faydalı bir video olacaktır. Videoda bahsedeceğim konular sezonların ne demek olduğu, yeni gelecek olan sezondan önce bu sezonda yapabileceğimiz şeyler var mı? Bunlarla ilgili bilgiler veriyor olacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Videoyu izledikten sonra ise videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Öncelikle oyuna başlayan herkes bilir ki ilk oyuna başladığınızda bu hazırlık sezonunu bir plana bırakıyorum. Sezonlar başladıktan itibaren biz karakterimizi seçip oyuna başlama aşamasındayken bize böyle bir soru sorar arkadaşlar. Nerede başlamak istiyorsunuz gibi. Sezonluk diyar, ebedi diyar. Ebedi diyardan kısa bir şekilde bahsedecek olursam, ebedi diyarda açmış olduğunuz karakter bundan sonraki bütün sezonlar için veyahut da oyun boyunca herhangi bir şekilde karakterinizden bir şey kaybetmezsiniz ve herhangi bir şekilde sıfırlamayla karşılaşmazsınız. Sezonluk diyarda ise 3 ayda bir yenilenen sezonlar şeklinde oynarsınız ve her sezon yenilendiğinde siz yeni bir karakter açmak zorunda kalırsınız ve karakteriniz sıfırdan başlar. Karakter gelişimi dahil, üzerinizde topladığınız materyaller, altın vesaire her şey dahil bildiğiniz sıfırdan yeni bir maceraya atılırsınız arkadaşlar. Burada sezonluk diyarla ebedi diyarın arasındaki birbirini ayıracak en büyük fark şu. Normalde her sezon geldiğinde o sezonu özel yeni bir tema oluşturulur. Oynadığınız sınıfın yeni boyutları gelir veyahut da ne bileyim yeni bosslar eklenir. Bu şekilde bazı yenilikler olur. Fakat ebedi diyarda o sezona gelmiş olan yenilikler hemen gelmez. Hatta şöyle söyleyeyim, sezonlukta sevilmeyen bazı şeyler direkt ebedi diyara da aktarılmaz. Ebedi diyarda oynuyorsanız halihazırda oynanan sezonluk içeriklerinin gelmesi için bir sonraki sezonu beklemeniz lazım. Bu da böyle sanki bir tık geriden geliyormuş gibi olur. Onun için benim size tavsiyem her zaman sezonluk diyardan başlamanız. Şimdi de sezonluk diyarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar sezonluk diyarlar dediğim gibi 3 ayda bir sıfırdan başladığımız yerlerdir ve hep yeni teması olur. Oynamış olduğumuz sınıfların dediğim gibi yeni boyutları olur. Oyuna yeni bir şeyler eklenir ve bu yenilikleri biz 3 ay boyunca deneyimleriz. 3 ayın sonunda yeni bir sezona başlarız. Sezonda yaptığımız herhangi bir şey yeni gelecek olan sezona aktarılmaz. Şimdi benim buradan sonraki söyleyeceklerim asıl yeni başlayacak olan arkadaşları çok ilgilendiriyor. Dediğim gibi sezondan biz bir sonraki sezona hiçbir şey aktaramıyoruz. Ama yalnızca bir şeyin dışında. Şimdi oyuna girdiğinizde klavyeden M tuşu veya Tab tuşuna bastığınızda harita açılır. Ve ondan sonra W tuşuna bastığınızda ise karşınıza böyle bir bölge ilerlemesi belirir arkadaşlar. Şimdi bu bölge ilerlemesinin öneminden bahsedeceğim. Arkadaşlar bölge ilerlemesi bakın birinci ve üçüncü yerinde yetenek puanı, ikinci yerinde iksir kapasitesi, dördüncü yerinde Almış olduğumuz metelik miktarının 80 arttırır ve son yerde de bu en önemlisidir. Mükemmelliyet puanı verir ve biz bu sayede karakterimiz ilk açtığımızda her bölge ilerlemesinden 2 yetenek puanı alacağımız için 10 yetenek puanıyla başlarız ve 50. seviyeye ulaştığımızda ise buradan gelen 4'er puanlar sayesinde 20 mükemmelliyet puanı kazanırız ve hemen ardından Lilith sunaklarından da 4 toplayacağımız için 24 olur ve 50. seviyeye ilk başladığımız için de oradan da 1 puan gelir ve 25 puanla mükemmelliyet tablomuzu açmış oluruz. Şimdi bura niye önemli? Daha demin bahsetmiştim arkadaşlar. Sezonlardan bir sonraki sezona aktarabildiğimiz hiçbir şey yok bu bölge ilerlemesi dışında. Oyunda böyle bir güzellik yaptılar. İlk başta bu böyle değildi. Sonradan sonradan artık tamamen olacak şekilde bölge ilerlemesini bir kere bitirdiğinizde ondan sonraki gelecek olan bütün sezonlara yansıyacak arkadaşlar. Onun için 4. sezona gelmeden önce benim size en büyük tavsiyem, hatta şiddetle önerim, bu bölge ilerlemesini bitirmeniz arkadaşlar. Peki bu bölge ilerlemesini nasıl bitirebilirsiniz? Bakın arkadaşlar, 5 tane bölge var. Zaten biz haritayı da şöyle açtığımda bakın burada Kırıktepeler, Havezar, Kehjistan, Kurak Bozkırlar ve Skopsklen olmak üzere 5 tane bölgemiz var. Bu bölgelerde mesela ilkinde Kırıktepeler. Kırıktepeler bölgesinde yaptığımız her zindan için 40 puan, keşfettiğimiz her bölge için 5 puan, geçiş noktalarından 20 puan, o bölgedeki kalelerden 100 puan ve her bölgede 3'er kale olur. Bu toplamda 300 puana denk gelir. Yan görevlerden 30 puan ve Lilith sunaklarından da 10'ar puan alırız. Benim burada size vereceğim bir tavsiye daha. Atıyorum siz buradan işte şu an Kırıktepe'lerde 23 tane zindan varmış. 23'ünü yapmak zorunda değilsiniz. Bunların bütün hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Bir kısmını yaptığınız zaman zaten Kırıktepe'lerdeki bu bölge ilerlemesi puanlarınız bitmiş olacak. Ama hangi bölge olursa olsun Lilith sunaklarının hepsini toplamanızı öneririm. Çünkü Lilith sunakları arkadaşlar özellikle açık dünyada bize sürekli stat verir. Birazdan zaten bir site yardımıyla size nasıl toplanacağını da anlatacağım. Orada göreceksiniz neler verdiğini. Onun için bu Lilith sunaklarını şiddetle toplamanızı öneririm. İkinci vereceğim tavsiye de eğer grupla oynuyorsanız arkadaşlar bu yan zindanları yaparken atıyorum 4 kişisiniz. Dördünüz farklı bir zindana girip orayı bitirdiğinizde beraber yan yana olmanıza bile gerek yok. Farklı farklı bölgelerde bile olabilirsiniz. Direkt bitirilmiş olan zindanı herkese sayar arkadaşlar. Eğer 4 kişilik bir grupta da siz bu zindanları yapmaya çalışırsanız bu bütün bölge ilerlemesini bir gün içerisinde bitirme ihtimaliniz var. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Hani yanılma olmasın diye sizde. Bakın arkadaşlar, bende 3 tanesi bitmiş. Bu ikisi hala bitmemiş gibi gözüküyor üstte ama bakın alta bakarsanız alttaki ödülleri bana verdi. Çünkü ben zaten bunu daha önce bitirmiştim. Yalnızca üstteki ödülleri alabilmek adına her sezonda tekrar belki burayı yapmak isteyebilirsiniz ama bence hiç gereği yok. Çünkü en önemli yerler bu alttaki yerler.
Bu bölge ilerlemesini bitirdiğiniz zaman 4. sezona başlarken arkadaşlar 10 yetenek puanı ve 25 mükemmelliyet puanı ile başlarsınız. 50 level'a geldiğinizde ve iksir kapasiteniz de 9'a yükselir arkadaşlar. O yüzden burayı 4. sezon önce bitirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi de sizlere Lilith sunaklarını toplamanın en kolay yolunu göstereceğim. MaxRoll GG sitesine girdiğinizde hemen sağ üstte World Map yerini görersiniz. Bu World Map yerine tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelir. Hemen şu yine sağ üstte ekranı büyüttüğünüzde Diablo 4'ün haritası karşınıza büyük bir şekilde gelir ve üstünde gördüğünüz gibi zindanları, eventları, bildiğiniz yan görevleri hepsinin yerini gösteren bir harita bu. Peki burada Lilith sunaklarını nasıl kolay yine bulabiliriz? Arkadaşlar sol tarafta bakın, burada size harita üzerinde seçim yapmak için bir şans vermiş. Buradan biz Lilith sunakları hariç hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bütün Lilith sunaklarını artık görüyoruz burada. Ve ikinci yapacağınız şey de, atıyorum ben burada Kırık Tepeler'den başlamak istiyorum. Fractured Peaks'te Kırık Tepeler olarak diye geçiyor. Tıkladığımda bakın arkadaşlar sadece Kırık Tepeler'deki Lilith sunaklarını gösteriyor bana. Burada da haritayı böyle biraz yakınlaştırdığınızda hem bakmanız biraz daha kolay olur. Kendinize bir köşe seçersiniz arkadaşlar. Mesela atıyorum sağ köşeden başlamak istediniz. İlk Lilith sunağını buradan aldınız. Siteye gelip buradaki Lilith sunağının üstüne tıkladığınızda bakın rengi siyaha döndü. Yani ben bunu topladım diyebilirsiniz. Ve burada isterseniz böyle yuvarlak çizerek, isterseniz böyle zigzag çizerek her topladığınızda bir tik koyarsanız eğer toplamış olduğunuz Lilith sunaklarının yerini bileceğiniz için bu şekilde kolay bir şekilde bitirirsiniz. Bitirdiğinizde hemen burayı kapatıp bir dahaki yeri açarsınız. Mesela Skogsglen'i ve yukarıya geldiğinizde gördüğünüz gibi şöyle biraz uzaklaştırayım. Sadece Skogsglen'deki Lilith sunaklarını gösterir. Burayı da aynı şekilde işaretleyerek toplayabilirsiniz. Benim size burada verebileceğim ilk tavsiye Lilith sunaklarını arkadaşlar Skogsglen'i kapatacak olursam bakın şöyle biraz büyüteyim. Umarım burada gösteriyordur. Evet. Yani direkt işaretlememişler ama bakın buranın üstünde, bu Lilith sunağının üstünde artı bir Paragon Point yazıyor. Bu mükemmelliyet puanı olarak geçer. Yani bunlara öncelik verebilirsiniz. Burada 4 puan var. Bu puanları eğer 50 level'ın üzerindeyseniz bu puanları toplamanızı tavsiye ederim ilk başta. Ben hemen bulabilirsem buradan işaretleyeceğim. En azından buradan bakabilirsiniz. Evet, ben buradan işaretledim arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 tane Paragon puanı, yani mükemmelliyet puanı alabileceğiniz Lilith sunakları var. Burada isterseniz bir ekran görüntüsü de alabilirsiniz veya burada videoyu durdurup ilk bunları toplarsanız 50 seviyenin üstündeyseniz, ama onun haricinde direkt benim ilk anlattığım gibi sırasıyla devam edebilirsiniz. Bunları alırsanız bunlar size ekstra 4 Paragon puanı verir ve gelişiminizde yardımcı olur.
Çok acelesi var mı yok ama bu şekilde toplayabilirsiniz bunları. Videoyu bitirmeden önce bölge ilerlemesini bitiren arkadaşlar için sezon 4'te nasıl bir başlangıç olur? Örnek bir başlangıç göstermek istedim arkadaşlar. Bakın bölge ilerlemesini bitirirseniz oyuna başladığınızda şu şekilde başlıyorsunuz. Bakın yetenek ağacımı açtım. Verilecek olan 10 puanım var. Daha ben karakterimi yeni açtım. Normalde hiç puanımın olmaması lazım. Bunun size yararı arkadaşlar, leveling bakımından çok hızlı başlarsınız ve toplamda rastgele şöyle verecek olursam bakın 3. bölüme kadar gelirsiniz ki bu size 3 tane yetenek verir. Bu videoyu sezon 4 gelmeden önce bu kadar erken çekmemin sebebi ise şu. Oyunu şu andaki içerik bakımından çok fazla olmadığı için son anlarda bu videoyu çekmiş olsaydım bilmeyen arkadaşlar bir anda bölge ilerlemesini bitirmeye çalışacaktı ve haldır haldır belki de kendilerini çok yoracaklardı. Şu an önlerinde kocaman bir ay var. Yavaş yavaş AST AST canınız sıkılmadan bunu bitirebilirsiniz. Ve bitirdiğinizde 4. sezona başladığınızda faydayı o zaman çok büyük bir şekilde göreceksiniz. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olmak amacıyla abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.